Merhaba sevgili yengeçler. Çevrenizdeki kişilerin sizi nasıl görüp değerlendirdiğini çok önemseyebilir, aşırı tavizkar davranabilirsiniz. Onların eksiklerinin farkına varın ve bunları hoş görün. Aşırı beklentilerden kaçının. Bu şekilde hem özel hem sosyal ilişkilerinizle ilgili daha iyi bir gün geçirebilirsiniz. Bugün on altı Kasım iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. Oğlak Burcu'ndaki Ay sabah saatlerinde Koç Burcu'ndaki Uranüs'le kare açı yapacak. Güne huzursuz ve heyecanlı başlayabiliriz. Ani gelişmeler bazı planlarımızı değiştirmemize neden olabilir. Öğle saatlerinde Ay, Başak Burcu'ndaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Daha iyimser ve pozitif enerjiler ruhsal olarak rahatlatabilir. İş ve kariyer konularında verimli ve başarılı sonuçlar alabiliriz. Çevremizden maddi manevi destek bulmamız da mümkün. Akşam saatlerinde Ay, Akrep Burcu'ndaki Güneş ve Merkür'le uyumlu görünüm yapacak. Duygu ve düşüncelerimizi iyi ifade edebilir, verimli anlaşmalar yapabiliriz. Ay yirmi iki elli üçte boşluğa girecek.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.